Meli, malı. Must. Türkçe'de bir fiil meli, malı eki almışsa kipler A. Gereklilik, B. Yüksek olasılık bildirebilmek için oluşturulmuş kip yani kalıplardandır demektir. Simple tarz, He must go. Gitmeli. Gitmesi gerekir. Gereklilik. He must be at home. Evde olmalı. Çok önce yola çıktı, eve varmıştır. Continuous tarz, He must be sleeping. Uyuyor olmalı. Çok yorgundu, uyuyordur. Perfect tarz, He must have finished his homework. Ödevini bitirmiş olmalı. Bu arada have to ve has to, mek zorunda olmak anlamında zorundalık bildirir. He had to do it. Bunu yapmak zorundaydı. He will have to do it. Bunu yapmak zorunda olacak. İngilizce'de must, meli, malı modal fiili, esasen gereklilik bildiren bir fiildir ve tıpkı can ve may modal fiilinde olduğu gibi. Türkçe anlamından da anlaşıldığı üzere olasılık anlamını verebilir. Olasılığı simple tarzda verebilen must'ın olasılık anlamı diğer tarzlarda daha da belirgindir. Örnekleyecek olursak, simple tarz, He must go. Gitmeli. Gitmesi gerekir. Gereklilik. He must be at home. Evde olmalı. Çok önce yola çıktı. Eve varmıştır. Yüksek olasılık. Continuous tarz. He must be sleeping. Uyuyor olmalı. Çok yorgundu. Uyuyordur. Perfect tarz. He must have finished his homework. Ödevini bitirmiş olmalı. Bu arada have to ve has to, mek zorunda olmak anlamında zorundalık bildirir. He had to do it. Bunu yapmak zorundaydı. He will have to do it. Bunu yapmak zorunda olacak. Not: Ebilir, abilir eki, can, may anlamını aynı anda verdiğinden bu konuyla ilgili tabloya İngilizce açısından bakmak daha yararlı olacaktır. Değinmemiz gereken bir konu daha var. İngilizce'de fiiller sınırlı durum gösteren ve sınırsız hareket gösteren fiiller olmak üzere iki bölüm altında da incelenirler. Stative verb'ler temel anlamları itibariyle continuous tarzda kullanılmazlar. Know, bilmek, tanımak, understand, anlamak gibi. Bunun gerekçesi şudur. Gerçekten de bu türden fiillerin temel anlamlarına bakılırsa devam ettirilemeyecek fiiller oldukları anlaşılır. Yani ben bu konuyu biliyorum, tanıyorum, I know this subject derken devamlılık kastedilmez. Bir şeyi ya biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur.
Bir şeyi yapmak zorunda kalmak veya yapabilmeye gücü olmak da aynı türdendir. Yani have to ve be able to gibi. Bunun için continuous ve perfect continuous tarzlarda kullanılmazlar.